Selamun aleyküm arkadaşlar. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bağlama derslerimiz devam ediyor. Elimdeki bağlama uzun sap bir bağlama. Bu dersimizde sizlere eser içerisinde küçük fakat etkili bir motif vermeye çalışacağım. Birçok esere entegre edebileceğimiz, eser içerisinde kullanabileceğimiz, yine aynı zamanda hem mızrabı hem parmakları geliştirebileceğimiz egzersiz mahiyetinde bir geçiş, bir motif diyebiliriz. Bu arada bağlamanın akordu do, fa, si bemol şeklinde arkadaşlar. Evet, alt teller do, orta teller fa, üst teller si bemol. Diğer bir adıyla üst tel la diyez arkadaşlar. Şimdi öncelikle eser üzerinde bunu görelim. Kısaca izah etmeye çalışalım. Hepinizin bildiği güzel bir eser, Emirdağ Türküsü. Bunu daha önce işlemiştik. Şuradan kartlar bölümünden o ders videomuza öncelikle ulaşıp çalışabilirsiniz. Dediğim gibi eser içerisinde alternatif çalım olarak bu motifi vermeye çalışacağım. Şimdi nasıl uygulayabiliriz bu motifi eser içerisine kısaca görelim. Şimdi arkadaşlar bakın, biz burada çalarken Es, fa, sol, la, si, do yaptıktan sonra şurada bir kısım var. Si, do, do, si, la, sol. Şimdi bu kısım yerine bir hareket, bir geçiş, buraya motif entegre edeceğiz. Dikkat edin. Es, fa, sol, la, si, do, si, do, do, si, la, sol yerine bakın. Şimdi bu hareketi nasıl koyabiliriz buraya? Burada ne yaptık? Evet. Es, fa, sol, la, si, do yaptıktan sonra dikkat edin, şimdi parmak pozisyonlarına, mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Do perdesinden aldığımızda si bemol 2 olarak kullanırız. Do, si yaptıktan sonra do, re, do, re, do, re. 3 tur do, re yaparız. Yani mızrap baştan sona üst alt. Do, si, do, re, do, re, do, re. Sonrasında si'yi yine öncesinde bemol 2 alıp bakın si, do, la, si derken burada si'yi bemole çevirebiliriz. Ya da do, re, do, re, do, re'den sonra direkt si bemolden devam edebiliriz. Si, do, la, si, sol şeklinde. Sanırım anlaşıldı. Bakın bir daha alalım. Şöyle si bemolü kullanalım dönüşte, kafanız karışmasın. Do, si, do, re, do, re, do, re. Sonrasında si bemol kullanarak si, do, la, si, sol. Bakın tekrar.
Do, si derken si'ler ilk aşamada bemol 2. Evet. Do, si, do, re, do, re, do, re. Sonrasında si bemol alarak devam ettik. Si, do, la, si, sol. Mızrap baştan sona üst alt. Do, si, do, re, do, re, do, re, si, do, la, si, sol. Evet. Do, si, do, re, do, re, do, re, si, do, la, si, sol. Hareket bu arkadaşlar. Şimdi yansımasına bakalım tekrar bakın. İlk başta sade çaldık. Dikkat edin. Bu sade çalım. Şimdi hareketi buraya entegre edelim. Gibi. Tekrar bakalım yansımasına. Yapmak yerine gibi uyguladık arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Bunu el alışkanlığı haline getirdiğinizde birçok eser içerisinde farklı pozisyonlarda uygulayabilirsiniz. Esere bir renk katar. Aynı zamanda bunu çalışarak yine hem mızrabı hem parmakları eş zamanlı olarak uyum içinde çalıştırabilirsiniz. Kondisyon açısından da küçük fakat önemli bir hareket diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.